Evet. Brawl Stars'ta bokumuza tövbe. Aa baba di vozbiyanin dori gade vazbiyan vazbiyan de da geldi vozbida denizi da da da. Sesi bok gibi geliyor oğlum. Ba baba ti vozbiyanin dori gade da manu vozbiyan.
The reptiles are growing
Ne diyorum amına?
Potential satisfaction.
Oğlum ben kafayı yemişim lan. Has. Has.
Seal
Has. Has. İki golü yedik oğlum. Biraz uyanın. Uyanalım mı? Tamam abi. What's up? What's... Kankasını. Lan oğlum. Mortis gol at. Gol gol gol. Gol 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 gol. Çok iyi gol. Ba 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 ti vozi biyanim ne vazi mane vozi biya deno gedi vozi biya dane de dana. Lan oğlum, bir maçı bile kazanamadık.
Time
Ben de kafayı içmişim oğlum, içmiş. Soygunda Byron iyi midir bilmiyorum. Bu ne lan? 8 Mart Dünya Kadın Günü. Ahmet'e bak lan. Kuzenim arkadaşlar Ahmet.
Try some
Ahmet, ne yaptın lan? Liseye mi geçtin? <laughs>
Try some snake oil extract.
Ben de özel eğitime geçtim. Zaten okuyorum da bir boka yaramıyor. Neyse. Botlar geldi, dotlar geldi, dostlar geldi. Tik.
Will find
Nasıl ölmedi ya? Bilerek öldüm he. Vallahi bilerek. Sana o kadar bavle can verdik, öldün ya. Hayır lan. Düşündüğümü yapma. E, gel abi.
Next time.
Sayma exit. Edit sağ. Ne diyorum oğlum?
Mistake. Try some snake oil extract.
Ba ba ba
Run, run as fast as you can. I shall return. Try some snake Oil extract.
Babacı. Oğlum ne diyorum ben? Ben kafayı iyice içmişim. Videoda kötü konuştuk. Yani bayağı her bok söyledik.
Try some Snake oil Extract.
Vur. Vur. Allah belanı, vur vur vur. Ve kasa gitti. Yine görmek istiyorum. Bakayım nasıl bir fotoğraf. Bakalım, böyle bir fotoğraf. Şimdi ne? 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Ben seni yerim ama ha. Çok tatlı ya. Kuzenim çok tatlı oğlum, ben tipsizim ya. Ya ben ne kadar çirkinim, o yüzden yüzümü bile göstermiyorum. Ama bir videoda gösterdim de oğlum git.
Potential satisfaction guaranteed.
Yoruldum lan video çekmekten. 6 saat video çektim. Aa, bot mu? Bot sayılır mı bunlar acaba?
The reptiles are growing.
Hadi bir sayak. Vur.
Try some snake oil extract.
Bizim Merve 2006. %100 bot değilse benim adım da...
Run.
Biri bana mı seslendi? Yoksa ben mi yanlış duydum? Herhalde ben yanlış duydum. Oğlum ben buna can verebiliyor mu? Verilmiyor. Büyük bir sıkıntı. Lan bir bırak bırak.
Enjoy your treat.
Aha sıçtık. Vur lan. Ay.
Broke the contract.
Öldür hemen. Ulti doldu. Ulti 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 ulti. Ya Merve. Meryem mi? Meryem ana selam. Selamünaleyküm.
Some snake oil extract.
Oğlum Meryem 2006 ne kötü oynuyor la. Herhalde yeni oynuyor. Abi bot abi bot bot.
Time to seal the deal.
Ay gelin şimdi gelin gelin bak burada pusu gelin. Vur vur.
Buy 1,000, get one. Useless.
Bunu bassak hocam.
Broke the contract.
Abi can alırız. Seni de öldürek.
Enjoy your treat. Try some snake oil extract. Will find you.
Meryem vur vur vur.
Try some snake oil extract.
Meryem seni ben şimdi mi vuruyorsun?
Broke the contract.
Meryem senin ben. Senin ananı dedeni nineni anı dedi dedi bacını dedeni nineni.
Snake oil extract.
Sövdük baya. Ahmet nereye gitti lan? Muhammed Ahmet'i öldürdün mü lan? Ahmet'i vefat mı etti? Doğruyu söyle Muhammed. Bu aralar anlaştılar çocuk.
Try some snake oil extract.
Muhammed'le Ahmet. İyi sürer bu anlaşma. Sürer baya. Hadi lan.
You.
Öl öl.
Buy 1,000, get one.
Burp.
Try some snake oil extract.
Ba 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 de o de de do. Ben Brawl Stars oynamıyorum.
Try some snake oil extract.
Al sana anani anani anani. Gel bana bas ulti. Gel bana bas.
Time to seal the deal.
Atsana. Abi bu 2 saat çok şükür. Verdik kazandı. Allah benim verdiğim takımım. Gol. Go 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 gol.
Potential guaranteed.
Nasıl ya? Nasıl tuttun onu Muslera mı ne bu? Verdik topu mal gibi.
You will pay for that.
Vursana! Lan! Onu nasıl yedik ya? Onu nasıl yedik? Oynamıyorum ben. Şaka lan. Şaka bir yana da. Asistiniz. Sizin verdiğiniz eksi mi yediriyoruz acaba?
Potential satisfaction guaranteed.
Bak bu da yalan söylüyor.
Cooking up some carnage and serving it piping hot.
Şey Bonnie al Bonnie. Anne çay koy. Anne çay koy. Bir de prizi şarj. Şş. Ya da takarız.
Time to seal the deal.
Tamam takarız takarız.
Try some snake oil extract.
Anani Niko Niko sıkıntı. Aa!
You will pay for that, dear.
2 dakikada öldürdü bizi.
Chaos. I'm telling Uncle Stu.
Ne?
Bye bye.
Ne piç, tövbe tövbe. Beni günah sokan bir karakter. Gel tikim. Basacağım mı? Öl. Allah'ım ananı sür çalmış. Sıçtık biz. Sıçtık. Aa, vurduk biraz. Sıçtık.
Ya Nico'nun am tövbe tövbe tövbe.
Try some Snake oil extract.
Meryem hala bu videoyu izleme çünkü ben çirkinim. Ne alsak la?
No one drowns when I'm around.
Kenji. Aa, gittiniz. Abi bu karakteri yenebilen varsa şöyle. Tek şöyle var. Yenebilen varsa. Angelo mu beni yenecek? Nah yener. Yani yensin beni.
Loyalty and duty.
Rahatça bence.
My shame is great.
Ana düşünmedik lan, bayağı vuruyor.